Yiğit. Yiğit onları açmaya uğraşıyor. Yiğit onları nereye açacaksın? Açılır mı onlar? Yiğit'le Nevşehir'deyiz. Hayır Yiğit kırılacak burada. Seni izliyorlar kameralardan. Müzedeyiz. Güray Müzesi'ndeyiz ama Yiğit onların içindekileri çıkarmaya çalışıyor. Yiğit'e koşturmaya boş meydan çıktı. Oğlum yavaş, su var orada, kayacaksın. Bak. Mağaradayız Yiğit. Bak mağaradayız, mağarada. Mağaradayız Yiğit. Çömlekler var. Tabii Yiğit'in <laughs> dikkatini pek çekmedi. Sadece koşturmak çekiyor. Yiğit bak merdivenlere bak. Gel gel. Gel bu mağaraya bakalım bak. Bak. Burada da çömlekler var. Şöyle mağaralarda çok güzel ama. Çok güzeller. Gel oğlum gel yanıma. Gördüm. Çok güzeller gel. Yiğit gel buraya doğru gezelim.
Anne.
Yiğit gel bakalım çömleklere. Bak gel o çömleklere yakından bakalım, şu köşedekilere. Yiğit çömleklere bakmıyor ama babasını istiyor. Yiğit sen gezmek yerine babanın kucağında mı gezmeyi tercih ediyorsun? Evet, Yiğit gezmekten daha fazla babasını seviyor. Çünkü babası Yiğit'in her şeyi. Değil mi Yiğit? Evet. Çünkü Yiğit babacı bir çocuk. Hiçbir şeye bakmıyor. Ne kadar güzel şeyler var Yiğit. Şunların güzelliğine bak Yiğit. Evet, gezelim bakalım neler var neler. Mağaranın içi de çok soğuk. Burası çok soğuk. Yiğit kucakta geziyor, yoruldu artık. Çok güzel. Evet, bu mağaramızın gezmesi aslında çok büyük bir kısmını gezdik. Burada da var çok güzel böyle yapmışlar. Evet, çıkışa doğru gidiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.